Müge Anlı'da gündeme gelen güce güç katma vaadiyle dolandırıcılık hikayesinde son durum ne, ona da bir bakalım. Dolandırıcılık ağının mağdurlarından biri ilk kez konuştu.
Elden ayaktan düşüren, kardeşi kardeşe kırdıran dolandırılma ağı yüzlerce kişide tahribat bıraktı. Bilanço tahmin edilenden de ağırdı.
Bu işe başladığımızda bu kadar büyük bir vurgunun içine düşeceğimizi ben bile tahmin etmemiştim. Melisa'nın Ece ile Mustafa arasındaki ilişkiyi kıskandığı için onların arasını bozmaya çalıştığını iddia edenler de var falan, yani çok değişik.
Dolandırıcılık ağının mağdurlarından biri ekibimize konuştu ve eski çalışanı olan Melisa Tatlı hakkında çarpıcı iddialarda bulundu.
Benim yanıma 2018'de geldi. İstanbul'a gideceğim dedi. Ece'nin yanına. Gebe kalmıştı onun kardeşinden. İlaçla falan düşük yaptırdılar. Sonra çıktı gitti bu. Sürekli bize mesaj atıyor. Ben zengin olacağım. Burada çok para var. Dedi ki bir adam var çok zengin. Mustafa Yılmaz dedi. Evlenmek ister misin? Olabilir mi? Olur diye de düşündüm. Sana dediler faizli para çekelim. Bu Mustafa bana öyle söyledi. Hatta parayı çekmezden bir dakika önce bile yine aradım. Dedim Melisa bak adamı tanıyor musun? Melisa dedi ki korkma abla dedi, ben varım. Zaten benim hesabıma geliyor paralar dedi. Bir başkasının hesabına gitmiyor dedi. Ben dedim ki Melisa kızım o zaman senin hesabına bu bankaya bu parayı atayım. Sen de dedim tekrar bize gönder. Dedim para gitti.
Başka bir iddia ise Melisa Tatlı ve onlarca kişiyi dolandırdığı söylenen ismin eşi Melek İnce'nin yakın arkadaş olduğu yönünde.
Melisa Meleği tanımadığını söylüyor, yalan, tanıyor. Ece ile görüşmediğini söylüyor, görüşüyor. Ece'nin dükkanında yatıyor ya, borçluları dükkanı almasın diye. Dükkanda yatıyor, kimseye dükkanı vermiyor. Mustafa'yı öyle koruyor.
Bizim paramızı ver ver. Ver, orada arkadan konuşma. Gel buraya gel, buraya gel, buraya. Hesap ver.
Bu kadar paralar nerede? Polis seni arıyor, niye gitmiyorsun? Fotoğrafını da verin ekrana. Ver ekrana fotoğrafını. Neredeysen çıksın. Verin ekrana fotoğrafını. Sevgili seyirciler, şu an kaçıyor. Polise de gitmiyor. Polis de peşinde. Gördüğünüz yerde lütfen emniyete haber verin. Gösteriyorum fotoğrafını. İşte efendim soldaki hali, sağdaki hali de işte size söylediğim. Aslında bu da nitelikli dolandırıcılık dediğim de bu yani, fotoğraflarla ilgili de. Hani umurumda değil, bana ne, kanan kansın yani. Ama size de kızıyorum. Artık biraz da bu memleket de açsın gözünü ya. Ya falcıya inanıyorsunuz, ya büyücüye inanıyorsunuz, ya sana daha fazla para vereceğim diye inanıyorsunuz. 2 ayda tanıştığınız adamın evlilik vaadine inanıyorsunuz. Olmaz öyle. İnsan bir her şeyin bir kuralı var bak.
Gizem'in diyor.